Üç gün evden gittik. Gak bahçeyi bu hale getirmiş. Ve muz ağacını yemiş, köklemiş. Nasıl yaptın onu? He? Gak. Herkül sen de koklayıp durma beni. Muz ağacını köklemiş, yemiş. Parça parça yapmış güzelim muz ağacını. Ne yaptın Gak? He? Şş. Gel. Gel. Gel kızım. Ne yapmış bu Herkül burayı? He? Sen mi yaptın burayı? Kim yaptı? Kim yaptı? He? Sen mi yaptın? Kim yaptı? Şş. Otur oraya bakayım. Otur oraya. Kim yaptı onu? He? Kim yaptı? Şş. Sen mi yaptın? He? Kim yaptı? Şş. Kim yaptı? Gak sen mi yaptın? Gak. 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 <laughs> Ne var Herkül?